Selamlar. Gündeme göre konu belirlemeye çalışıyorum. Çünkü gündeme göre bana mesaj geliyor. Tatbikatlardan tutun, yapay depremlere kadar. Yapay depremlerden işte bölgedeki sismik hareketliliğin durumuna göre insanlar kendi bölgelerini soruyorlar. Bugünkü konumuz yapay depremler arkadaşlar. Çünkü gördüğüm kadarıyla %30, %35 civarı, hatta %40'a bile varabilir. İnsanlarda hala böyle bir yapay deprem şüphesi var. Evet, ben gerizekalı olduğum için yapay depremlere inanıyorum. Şimdi şöyle bir hikaye anlatmak istiyorum size. Hikaye. 1453'te Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti. Fethettikten sonra bunu kendine yediremeyen Haçlılar, yani o zaman Amerika falan yoktu biliyorsunuz. Yani Amerika kıtası daha keşfedilecek de orada yerleşim olacak da falan. Tabii bunların ağababaları kim? İngilizlerdi. Abi 1453'te işte Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinden sonra adamlar bir kudurdu, bir kudurdu abi. Gittiler 1509'da o elleriyle verdikleri yani İstanbul'u 1509'daki depremde yıktılar. Hemen bir elektromanyetik dalga gönderdiler. İşte yok yukarıdan mızrak gönderdiler. Direkt denizin ortasına. Orada işte fayları falan tetiklediler. Belli bir parçayı yırttılar. Baktılar olmadı abi. Hop gemilerini İzmir Körfezi'ne doğru, İstanbul'dan İzmir Körfezi'ne doğru soktular. 1688'de İzmir Körfezi'nde de büyük bir deprem yaptılar. 6.8 oldu arkadaşlar. Yani işte ben gerizekalı olduğum için bunlara inanıyorum. Onun arkasına da lan gene hızlarını alamadı bunlar. Gittiler 1766'da İstanbul'u bir daha yıktılar. Ya daha 1700'lerde elektrik yokken, yani elektrik icat edilmemiş, işte ufak tefek çalışmalar yapılırken adamlar elektromanyetik dalgayla fayları yırttılar. Ciddiyim ya. Bunun arkasına abi 1894'te bir daha İstanbul'u yıktılar. Gittiler 1912'de bir daha işte Mürefte'yi 1912 depremini yaptılar. Abi gene hızlarını alamadılar. Gemileri karadan yürüttüler. Tamam mı? O HAARP gemileri var ya, gemiler sürekli geziyor ya. 1939'da 7.10'da 9'luk depremle 350-400 kilometre yeri yırttılar. Erzincan'da. Erzincan'a gemi getirdiler. Düşünün yani. Ondan sonra sırayla zaten Kuzey Anadolu fayını kıra kıra 99'a kadar geldi. 99'da da HAARP yaptılar. Yani elektrik icat edilmemişken, daha radyo frekansları 1901 civarında yayılmaya başlamışken bu adamlar bunu yaptı. Yani HAARP yaptı adamlar. Çünkü ben gerizekalıyım. Buna inanıyorum. Ya onun arkasına koca koca böyle işte nasıl söyleyeyim, ülkenin kalbi olan illeri değil de gidip Van'ı yıktılar. Gidip İzmir'de, yani küçük görmek istemiyorum, 140-150 tane insan öldürmek yerine daha milyonlarca insan öldürebilirlerdi bugün İstanbul'da. Bursa'da mesela. Daha büyük fayları tetikleyebilirlerdi. Yapmadı gerizekalılar ya. Onlar da gerizekalı. Ve bunun arkasına gittiler Kahramanmaraş gibi yerde, yani 11 tane ili yıktınız da kardeşim. Yani oradaki insanların şeyi belli. Gel İzmir'i yık, İstanbul'u yıksaydın ya o zaman.
Niye yıkmadınız? Gittiniz oradan deneme mi yaptılar yani? Hiç yani yakıştıramadım, olmaması gerekiyordu. Gemilerini bir Antalya Körfezi'nden bir İzmir Körfezi'ne, oradan İstanbul'a, Marmara'ya sokup sokup duruyorlar. Kardeşim sokup çıkartmayla olmuyor bu iş. Yıkıyorsanız yıkın yani. Çünkü ben gerizekalıyım. Bu gemilerin sürekli orada ring attığını, bizim gemilerimizin de dışarıda seyir halinde olduğunu, uluslararası karasularında seyir halinde olduğunu da bilmiyorum. Çünkü ben salağım. Ben öyle aptalım ki bak neyi unuttum. San Andreas fayı mesela 1900'lü yılların başında 1906 veya 9'u tam hatırlamıyorum. Abi 7.9 bir çaktı. 400-425 kilometre civarında yırttı. Ellerinde patladı HAARP'ları ya Amerikalıların. Daha geçenlerde, daha bir sene, bir buçuk sene önce gene bir 7'nin üzerinde deprem oldu. Gene karasal fayda. San Andreas fayında. Ellerinde patlıyor. Bence bunu Rusya yapıyor. Tamam mı? Rusya Amerika'ya karşı yapıyor. Ama gelip de Amerika Rusya'ya yapmıyor arkadaşlar. Yani Kamçatka, Rusya falan diyoruz da Rusya ile alakası yok aslında. Yani Rusya çok büyük bir yer olduğu için alakası yok. Ellerinde patlıyor. Yapmayın kardeşim, adam gibi güzel yerlerde yapın şöyle. Gidin Moskova'nın göbeğinde yapın. Gidin Washington'un göbeğinde yapın yani şunları. Veya İstanbul'da yapın. Ankara'da yapın. 1939'da Erzincan'ı niye yıktın kardeşim? Ankara'yı yıkaydın. Çünkü ben beyinsizim. Bunlara inanıyorum. Yapay deprem, elektromanyetik dalga, uzaydan bilmem neler falan. Abi yapıyorlar bunlar. Yani yapıyorlar. Alıcısı da çok olunca yiyor tabii. Neyse, şakası bir yana bunlar paranoid şizofreni vakaları. Sürekli kendi kurdukları hayallere artık kendileri de inanmaya başlıyor. Ve korku sürekli böyle tekrar ettiğiniz zaman, bunu deklare ederek sürekli anlattığınız zaman karşı taraftakine işliyorsunuz. İyice böyle empoze oluyor. Ya ona artık bir hayat kalitesini düşürmek için elinden geleni yapıyorlar karşı taraftan ve siz de inananlar için söylüyorum, buna inanıyor. Yapay deprem sadece hidrolik çatlatmayla olur. Çok büyük platformlar gereklidir. Karadeniz'de doğal gaz aramaları sırasında hidrokarbon yataklarında biz bunları görüyoruz. Üçlük, 3,5'luk depremleri görüyoruz. Bu yapay deprem olayını bırakın. Bu HAARP diyen gerizekalıların beyin özürlü olduğunu buradan tekrardan söylüyorum. Yani buna dava falan da açamazlar. Üstlerine alınan varsa bilemiyorum artık. Üstüne alınan varsa açabilir. Problem yok. Denetimim de var. Yani parasını öderim çıkar yani. Sorun değil. Arkadaşlar aklınızı kullanın. Tarih boyunca, bakın tarih boyunca bu depremler oldu. Sürekli devam etti. Öyle HAARP'ı marpı falan yoktu. Magma, tektonizma çalışıyor. Basınç, içerideki konveksiyon akımları sürekli hareket halinde. Magmanın içi demir çekirdekleriyle dolu. Dinamo gibi sürekli dönüyor. Orada bir gravite oluşuyor. Dünyanın çekim kuvveti oluşuyor. Biz bir yandan ayı çekiyoruz. Ay bir yandan bizi çekiyor. Biz ayı ittiriyoruz. O oradan işte dövüşüyor falan. Ay her yıl 3,5 santim uzuyor. Yok dolunayda deprem oluyor. İşte bak 16-20 Ekim de dedi bazı gerizekalı gastrolog takımı. 16-20 Ekim diye. Kardeşim yani deprem oluyor. Evet 4'lük 5'lik deprem oluyor. Sen bana 7'lik depremden haber ver. Beyinsiz.
Yine üslubumuzu bozduk. Katlanan katlanır, kusura bakmasın. Bu ara şeyi de görüyorum. İnsanlarda iyice bir rehavet de oluştu. İyi bir sallanmak mı lazım? O rehavetin gitmesi için bilemiyorum. Sürekli uyanık olmamız lazım arkadaşlar. Bizlerden gelen uyarıları da göz ardı, kulak ardı etmeyiniz. Twitter'da etkileşim kasmak için, yok bilmem kaç sent kazanmak için. Arkadaşlar Twitter'dan yani bir kuruş kazanmıyorum. Bir kuruş. Çünkü hiçbir hesabımı bağlamadım. Videoları YouTube'a yüklüyorum ki hem Twitter'a yükle 15 dakika, hem Instagram'a yükle 15 dakika, hem YouTube'a yükle 15 dakika. Abi ben de insanım yani. Tek bir yere topluyorum. Oradan isteyen gönderir. Birbirlerine işte retweet yaparlar veya işte okurlar. Ama bakıyorum 100-150 kişi bakıyor. 200 bin insan var. Demek ki bir rehavet söz konusu. Sallanmadan aklımız başımıza gelmiyor. Öncesinde zaten olayları anlatıyoruz. Sonrasında konuşmaya gerek yok. Öncesinde konuşuyoruz zaten yeterince. Sıkı takip edenler öncesinde bunu zaten söylenmişti, bundan bilgimiz var diyor. Oturuyor, köşesine çekiliyor. Ama dinlemeyen de dörtlük deprem için açıklama yapacak mısınız? Ya niye yapayım dörtlük deprem için? Yani 30 tane açıklama yapmam lazım bir yılda, bir ayda. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Şu yapay deprem olayını bırakın. Benim çok canımı sıkıyor. Hoşçakalın.